Merhaba kardeşlerim, videoya geçmeden önce abone olup beğenerek kanalımıza destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Görüyorsun orada. Yani milyonlarca demiyor. Milyonlarca taraftarın sesi olmasın foto maçı. Yani tepki gösterdi. Fenerbahçe taraftarları tepki gösterdi desin bence. Çünkü tüm Twitter'a baktığın zaman milyonlarca Fenerbahçeli kulübüne destek oluyordu. Futbolcular, sporcular, sanatçılar, çok önemli televizyon yıldızları yani Fenerbahçe'ye destek oluyordu.
Devam edelim.
Çünkü Galatasaray gol attı.
İki dakikada bitti. E, Hürriyet'in
Ve sevindi. Fenerbahçe taraftarları bunları görmese taraftar belki başkana bunları görünce taraftar tamamıyla takımının yanında yer aldı. Bunları yapmamalıydı Galatasaray. Ben söylüyorum bu bir bu meraktır. İleride Galatasaray takımının büyükleri de bunun yapılmaması gerektiğini düşünmüşlerdir. Yani bu e, temayüllere aykırıdır. Boş kaleye gençlere bir gol atmak, arkasından böyle bir sevinç yaşamak. Dries Mertens olan tüm Galatasaraylı taraftarlar, duruşunda olanlar bunun farkındadır. Mesela bir avukat hanımın da yazdığı şeyler Galatasaray'la ilgili. Keşke biz de tepkimizi farklı gösterebilseydik. Bunların gösterdiği nokta bu sağduyulu. Basına ben o kadar önem vermiyorum şey olarak. Tüm basın bana göre hazırlıksız yakalanmış. Kötü başlıklar atmışlar. E, niyetleriyle ilgili de kimseye bir şey söylemiyorum. Ama milyonlarca taraftar yazmak iyi niyet değil.
e,
Bak bunu söyleyebilirim. Milyonlarca Fenerbahçeli yazmak. Başta bir daha okur musun? Foto maçı. Bana beş bin Fenerbahçeli gösterebilirler mi acaba? beş bin Fenerbahçeli göstersin. Bilemedim yani. Ben dün Twitter'a çok hakim baktım yani. Hiç bir iki belki. O da bu sevinçler falan olmadan yani. Galatasaray'ın sevinçleri, golü atması falan olmadan. Ya o zaman Galatasaray çok büyüyecekti. Fenerbahçe'nin de önünü kesecekti. Galatasaray diyecekti çocuklara. Gelin siz de bir tane atın. Sevinmeyeceklerdi. Kupayı alacaklardı. Melih Mahmutoğlu gibi. Ergin Ataman'ın Galatasaray'a gelmemişti. Kupayı aldılar sonra içeri girdiler. Herhangi bir sevinç yaşamadılar. Yani bu normali budur. Normal olan budur. Çünkü rakibin diyor ki ben mücadele etmeden zaten sana kupanı almayı kabul ediyorum. Yani senin burada sevinmen, ben o kupayı hak ettiğin için almıyorsun. Kupayı hak etmediğini söyleyen yok. Ama oynanmamış bir kupayı alıyorsun. Oynanmamış bir kupa senindir. Rakip oynamıyor çünkü. Ama sevinme. Sevineceğin bir ortam değil. Yani burada bir sevinç unsuru yok. Galatasaray taraftarının da sevindiğini düşünmüyorum. Bir tane oraya gidenlerin de sevindi. Bir tane maç beklerken antrenman mı? Yani bunu da alacağın sevince hop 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 ayağa. Ya arkadaş bunun şeyini yapmana gerek yok.
zaten
Ama kupa senin hakkın. Çünkü rakip oynamıyor. Yani rakip oynamadıktan sonra sen kupayı hak etmişsin. Kimse sana bir şey söyleyemez. Hiç kimse Galatasaray kulübüne ya da hak etmedi diyemez. Rakip çıkmıyor maça. Ya öyle baktığın zaman bunun bu kupa Galatasaray öyle diyemezsin. Galatasaray sonuna kadar hak etti. Şampiyon olmuş. Burada da kupaya çıktı. Sen sadece sevinme. Bu olaylara girme. Icardi'nin attı. Yapma bunları. Bunlar hoş değil. Yoksa sonuna kadar Galatasaray kupa hakkı. Ama bu çok uzun süredir zaten biliniyordu. Fenerbahçe çıkmayacağım dediği andan itibaren kupa Galatasaray'ın. Yani burada sürpriz ne olabilirdi? Fenerbahçe akşamüstü A takımla gitseydi mesela. Konuşmalar bilmem neler. Oyuncu İsmail Kartal, Zeko ikna etti diyeceğim. A takımla bir anda Galatasaray şok olacaktı. O zaman oynanacak mı? Fenerbahçe aldı diye. Galatasaray bombardıman tutabilirdi o zaman. Ben de desteklerdim Galatasaray'ı. Mesela son anda niye ortamı böyle yapıyorsunuz? Gelmeyeceğiz U on dokuz takım, herkese şey yapıyorsunuz.
maç günü basın toplantısını açıklamış olacaktı.
Yabancı hakem istiyoruz. Maçı ondan sonra geliyorsunuz. Bizim konsantrasyonumuzu bozuyorsunuz. Taraftarlar gelmedi. O zaman böyle diyebilirlerdi. Ben de derdim Fenerbahçe kulübü. O zaman gelmeseydi. Ama zaten gelmedi Fenerbahçe. Sahaya çıkarken de Kerem'e diyorlar ki tacı attım biz de çıkacağız. Adamlar gol atıyor. Sonra da seviniyorlar gole. Sonra da maç bitince hop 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 yapıyorlar. Yani ben hiç anlamadım. Yani Galatasaraylı olanların çoğunun da bu tablodan fanatik olanlar bile sakinleşince biz bunu niye yaptık ki demişlerdir. Yani niye gol attık? Niye böyle sevindik? Zaten adamlar oynamıyor. Genç takımı göndermişler. Çıkacaklar sahadan zaten kupayı alacaksın.
E, sayfaları verdikten sonra sorayım. Yine U on dokuz takımıyla alakalı bir E F A'sı da var ayrıca.
Evet.
İki dakikada bitti. Hürriyet'in sayfası. Türk futbol tarihinin en sıra dışı finalinde Fenerbahçe sahadan çekildi. Galatasaray Süper Kupa'nın sahibi oldu. Federasyonun bir hafta içinde Galatasaray'ın hükmen galibiyetini ilan etmesi bekleniyor denmiş. Maçla ilgili e, detaylar.
Saçmalığın önde gideni. Çok büyük saçmalık.
Hangi kısmından söz ediyorsun saçmalık derken? Başlıktan mı? Bakış açısı olarak mı?
Hayır, başlık değil. Galatasaray'ın o maçta kupayı alamamış olması.
Hı, tamam. Yani dün maç sonunda kupayı kaldıramamış olması diyorsun.
Çok büyük saçmalık. Arkadaşlar bir bakın hukukta, futbol hukuku diyelim. Futbol hukukunda şöyle vardır. Yüzde bir, yüzde nokta bir şansı varsa gitsin tahkim, disiplin falan. Öyle bir şansı olmayan bir ortamda kupayı niye vermiyorsun adama? Oraya Urfa'daki taraftar o kupayı havaya kaldırırken görmek istiyor. Aralarında hop hoplarken değil. Kupa da oraya gitmiş. Kerem Demirbay almış falan. O kupa verilir. Yani kupa verilir. Kupanın verilmemesiyle ilgili bir şey olabileceğini sanmıyorum. Ligin son haftası. T F F birinci Lig. Önümüzdeki sene. Şampiyonluk maçına çıkıyor iki takım. Kazanan şampiyon olacak. Ama hangisi kazanırsa şampiyon olacak. Son hafta, otuz dördüncü hafta T F F birinci Lig'deki final maçı. Kupa da oraya geliyor. Diyelim ki Ümraniye Spor, Pendik Spor. Bak tekrar İstanbul Spor.
Birbirlerine karşı oynuyorlar.
Ümraniye Pendik. Hangisi yenerse Pendik güle güle dedik bu arada. Düşürdük onu. Ümraniye'nin de seneye Anelka ile gelebileceğini düşünüyoruz. Hangisi yenerse o çıkıyor. Tak Pendik sahadan çekildi. E, Ümraniye'nin <laughs> T F F birinci Lig'e şampiyon olarak çıkmamasının imkanı yok abi. Yok disiplin kuruluna gitsin o abi öyle bir şey yok. Haftalar önce Fenerbahçe çıkmayacağım diyor. Ona göre hazırlık yapıyor. T F F bir tane şey yapar. Ee, profesyonel disiplin bilmem ne e, talimatlarına göre sahaya çıkmayan takım üç sıfır hükmen yenik sayılacağı için kupa töreninden sonra Süper Kupa mutlaka verilecektir. İki takımın da bilgisine sunarız.
Bu beklenmedik çekilmelerde zaten hafta arasında verilecek karara bağlanır.
Evet. Evet ve lig maçlarında falan. Ya adam gelmiyor ya da sahadan çıkıyor. Yani burada diyelim ki şu anda tüm futbol hukukçularına soruyorum. Arkadaş Galatasaray'ın kupayı alamama gibi bir durumu var mı? Yok.
Yok.
E, niye almadı kupayı Galatasaray? Oradaki kupayı. Kupa orada duruyor, bunlar seviniyorlar. Kupayı ellemediler. Bir Kerem akıllı.
Federasyonun kararı bekleniyor konuda.
Abi işte bu saçmalık. Yani bu böyle hani şey.
Ya malumu ilan etmesi bekleniyor federasyonun aslında.
Hayır hayır böyle zihin tutulması. Niye olduğu belli olmayan bir zihin tutulması. Yani Mehmet Büyükekşi'nin Galatasaray otobüsünün yanına gitmesi kadar garip bir şey. Hiç anlamsız bir hareket yani. Kupayı Galatasaray niye ver, vermiyorsun abi? Hak etmiş kupayı, sevinmişler şu. Belli Galatasaray kupayı aldı. Niye vermediğini anlamadık hala.
Evet, Türkiye Futbol Federasyonu'nun
Niye kupayı vermeyeceksin oraya götürdüğünü de anlamadık.
bir ihtimal belki Fenerbahçe as takımıyla sahaya gelir diye herhalde.
Bilemedim. Bilemedim.
Sonuçta tek maç, final maçı.
Ali sonuçta olaylar o kadar güzel ki bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bir Avrupalı için içinden çıkılmaz bir durum.
Ya öyle biz bile zor çıkıyoruz yani.
Hayır öyle değil. Bizim için çok normal oldu. Sana bir şey söyleyeyim mi? Lig maçları falan oynanacak ya. Seneye başlayacak her şey. Diyelim ki kimse sahadan çekilmiyor. VAR kargası çok büyük değil. T F F böyle garip hareketler yapmıyor. İnsanlar ruhsal bunalıma girer. Alıştık abi bu dozla yaşamaya. Maksimum biri sahadan çekiliyor, biri hakeme saldırıyor.
Bu kaosa.
Öbürü diyor ki dövdü mü hak etti o da diyor mesela.
Fenerbahçe ve Galatasaray arasında oynanan Süper Kupa mücadelesi geceye damga vurdu. Daha önce Suudi Arabistan'da yapılması planlanan organizasyon yaşanan olayların ardından ertelenmiş ve Türkiye Futbol Federasyonu karşılaşmanın yedi Nisan Pazar günü Şanlıurfa'da oynanması kararını almıştı. Fenerbahçe mücadeleyi yabancı hakemin yönetmesi ve karşılaşmanın başka bir tarihe ertelenmesi için başvuru yaptı.
Bu başvuru kabul görmeyince Sarı Lacivertliler mücadeleye on dokuz takımıyla çıktı ve karşılaşmanın ikinci karşılaşmadan çekildi. Peki Fenerbahçe maçtan çekildiği için ceza alacak mı? İşte konuyla ilgili yönetmelik bilgisi şu şekilde. Mücadelenin ikinci dakikasında Sarı lacivertli futbolcular sahadan çekildi. Yaşanan gelişmelerin ardından hükmen mağlubiyet kararı hakem raporuna göre P F D K tarafından verilecek. Sarı lacivertliler kararı tahkim kuruluna taşıyabilecek. Yönetmelikte yer alan bilgiye göre kupa müsabakasında yer almaya hak kazanmasına rağmen müsabakaya katılmayan kulüp, takip sezon Türkiye Kupası'na katılmaktan men edilir. Bir sonraki sezon şampiyon olsa daha Süper Kupa'da yer alamaz. Ayrıca T F F tarafından Süper Kupa'nın organizasyonu için yapılan masraflar ve organizasyonun iptali nedeniyle T F F'nin karşılaşacağı her türlü zararı tazmin etmekle yükümlü olacaktır. Bunlara ek olarak futbol disiplin talimatında yer alan bilgiye göre talimatlara aykırı hareket uyarınca para cezaları ve hak mahrumiyeti cezaları verilebilecek. Türkiye Futbol Federasyonu ilk olarak müsabaka görevlilerinin raporunu bekleyecek. Müsabaka görevlilerinin raporlarının gelmesinin ardından disiplin kurulunun görev zamanı başlayacak. T F F Disiplin Kurulları, Fenerbahçe'yi çok büyük ihtimalle hükmen mağlubiyet cezasıyla cezalandıracak. Ardından Disiplin Kurulu'nun kararı Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu tarafından onaylanacak. Tüm bu süreçlerin yaklaşık bir haftalık süreç içerisinde tamamlanması bekleniyor.